Cinsiyet değiştirme ameliyatı olmuş kişiler ölene kadar ilaç kullanıyor.
Evet, hormon ilaçları kullanmak zorunda kalıyor.
Ölene kadar.
Evet. İşte bunlar da hormon dengesini mesela zaten Türkiye'de idol olarak gösterilen işte biliyorsunuz duayen olarak gösterilen, şimdi tam ben karşılığını vermeyeyim de oturmasın diye.
Yani evet, evet.
Onlar bu yüzden kilo alıyor zaten hormon ilacı aldıkları için. Fıtrat değişince maalesef, maalesef tutmuyor.
Tabii. Yani senin fıtratın bu değil işte.
Evet.
Senin fıtratın ait olduğun cinsiyete ameliyat oldun, değiştirdin. Ait olduğun cinsiyete dönüşmesin diye baskı yapıyorsun fıtratına.
Evet.
İlaçlarla vücudu eziyorsun. Eziyorsun. Bu ne büyük işkence. Aman Allah. Bu ne büyük işkence. Yani cinsiyet değiştirme ameliyatı diş çeker gibi mi olur? Yani diş çeker gibi bu bile kötü. Diş hekimine gidiyorsunuz. Diş hekimi diyor ki bir dakika, dişi çekemeyiz. Dişi çektik mi bitti onun işi. Efendim o kadar dikkatli davranılıyor ki bazı insanları mesela bademcik ameliyatı. <laughs> Ameliyat oluyorsunuz, akşam yatmıyorsunuz icabında çıkıyorsunuz. Efendim saçınızı keser gibi belki de efendim. Bademcik ameliyatına doktor karar verse bile birbirlerine şey diyorlar. Ne oldu? Sen başka bir doktora gitmiyorsun, başka bir doktora daha sor. Tek bir doktorla hareket etme. Efendim böyle diyorlar. Ama cinsiyet değiştirme ameliyatları meselesinde hiç kimse aleyhte hiçbir görüş beyan etmiyor.
Bir kişi daha.
Böyle bir şey olamaz. Bu sağlıklı bir karar değil yani.
Evet.
Bir de ameliyat oldun. Ölene kadar ilaç kullanacaksın. Cinsiyet değiştirmeyi gizli gizli yaptın. Öyle yapıyorlar. Gizli gizli yapıyorlar. O cinsiyetinle ölene kadar gizli mi gezeceksin? Çıkacaksın. Efendim, sokağa çıkacaksın. Senin sesine o yeni kazandığın vücut yakışmayacak. Bu ne ya diyecekler, <laughs> dalga geçecekler. Böyle bir intihar vakası da biliyorum. Cinsiyet değiştirme ameliyatı oluyor. Bir süre sonra kendisinin böyle bir şey olmadığını anlıyor.
Evet.
Çözüm de yok.
Maalesef.
Çünkü geri dönüş yok.
Dönüş yok.
Tek bilet satıyorlar.
Dönüş yok.
Ya tek bilet veriyorlar size. Cinsiyetini değiştirdin. Yanlış yere geçtim. Vallahi bilmiyorum, kusura bakma der gibi. Efendim geri dönüş yok. Tek bilet veriyorsun. Ondan sonra intihar etmiş.